Bütün kitapları yakmalı. Sevda üstüne ne söylemişlerse yalandır.
Acariciarte,
Kitaplara göre insan karanlıkta yüzüne bir mumluk lamba tutulmuş, gözleri, yüreği kamaşmış insandır. Aptaldır, hastadır, kahramandır.
sonreír
Bütün kitapları yakmalı. Sevda üstüne ne söylemişlerse yalandır.
por tanto,
İçinde bir tek suret yaşayan yüreğe yürek mi derler? Bir tek yaprak veren dalın boynun burarlar. Bir tek meyve veren dalı keserler.
déjame querer,
İnsan dediğin bir buğday tarlası gibi olmalı. Esti mi rüzgar bir değil milyonlar için esmeli. Bir tek meyve veren dalı kesmeli. İnsan dediğin derya misali. Üstünde milyonlarca dalga. İçinde kıyametler kopmalı. İnsan dediğin derya misali. Uçsuz bucaksız olmalı.
abrazarte, esperar,
Gel çıkalım sevgilim, gel.
tenerte
Gel kurtaralım birler hanesinden.
paciencia, es mi siempre.
Çekelim gidelim bir uçtan uca. Açalım yüreğimizin kapılarını sonuna kadar. Sevelim, sevelim, sevelim. Sevebileceğimiz kadar.
Oh, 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 oh. Disfruto mirarte cada movimiento, un vicio que tengo, un gusto valorarte, nunca olvidarte, entregarte mis tiempos.